Herkese yeniden merhaba. Uzun bir aradan sonra Elliott eğitim serisine devam ediyoruz. Bu videoda Elliott analizi açısından belki anlaşılması en zor, en karışık konu olan adı üstünde karmaşık düzeltmeleri anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle diyeceksiniz ki 1, 2, 3, 4, 5, A, B, C üstüne D ve E derken yeni yeni harfler çıktı. W, X, Y, Z. Bu harfler de serinin her videosunun başında gösterdiğim bu Elliott paternlerinin hiçbirinde yok. Peki ne bunlar? Şöyle söyleyebilirim ki mantık olarak çok kolay anlaşılabilecek bir konu. Fakat uygulamaya gelince bir o kadar da zor olabilen bir konu bu karmaşık düzeltmeler. Aslında WXY denilen karmaşık düzeltmeler tek bir cümle ile tanımını yapabileceğimiz bir şey. İki Elliott düzeltme kalıbının, burada örneklerini gördüğümüz, başka bir düzeltme kalıbı olan X dalgasıyla birleştirilmiş halidir. Bu kadar. Birazdan tüm örneklerini göreceğiz. Öncelikle karmaşık düzeltmenin mantığıyla başlarsak konu ilerlediğinde de konudan kopmadan konunun iyice anlaşılabileceğini düşünüyorum. Çok basit bir örnekle başlayalım. Hepimizin bildiği şu beşli itki dalgasını çizelim. Şimdi bu itki dalgasından biz ne bekliyoruz? İtkinin bittiğini varsayalım. Bu tabii düşüş de olabilir, çıkış da önemli değil. Gene hepimizin bildiği zikzak ya da yassı şeklinde kısaca ABC harfleriyle etiketleyeceğimiz bir düzeltme kalıbı bekliyoruz. Diyelim ki bu itkinin sonunda şöyle bir zikzak düzeltme kalıbı geldi. Ve bu düzeltme kalıbı burada bitti. C'sini de yaptı, burada bitti. Bunu biliyoruz diyelim. Ama ne kadar küçük ve kısa gözüküyor değil mi? Yani biz şimdi böyle kocaman bir itkinin akabinde en azından itkinin başından sonuna şöyle bir fibonacci çizelim. 0.382 Fibonacci bölgesine kadar bir geri çekilme bekleriz ortalama. Bu tabi biliyorsunuz daha derinlere de inebilir. 0.618 çok önemli. 0.786'ya da inebilir. Biz şimdi konumuza dönelim. Bu yani mantık olarak kabaca çok küçük bir düzeltme kalıbı oldu. Yani biz bunu şimdi büyük 1 ve bunu da 2 olarak varsayıp bu dalga 3. dalgaya başlıyor. Pek yani gönlümüz el vermez böyle bir şey söylemeye. O zaman ne yapıyor? Yani diyor ben bir düzeltme yaptım. Ama bu düzeltme o kadar küçük ki ben düzeltmeye doyamadım. O yüzden şöyle bir yalandan sanki yükseliyormuş gibi yapıp Buna X dalgası diyeceğiz. Ben bunu şimdi tek çizgi olarak çizdim buraya. Ben şöyle yalandan bir yükseleyim. Sonra bir ABC düzeltme daha yapayım. Şöyle bir şey mesela. Burada ne yapmış olduk biz? İki tane zikzak düzeltme kalıbını, iki tane zikzak ABC kalıbını X diye etiketlediğimiz yapıyla birleştirdik. Şimdi aslında karmaşık düzeltmeler dörde ayrılıyor diyebiliriz. Bir, double zigzag dediğimiz, yani Türkçesi ikili zikzak. İki, triple zigzag yani üçlü zikzak. Üçüncü çeşidi ise double three, double combo ya da ikili combo dediğimiz çeşidi. Son olarak da triple three, triple combo ya da üçlü combo. Çok nadir görülen bir karmaşık düzeltme çeşidi. Şimdi biz double zigzag yani ikili zikzakla girişimizi yapalım. Konuyu orada bir iyice pekiştirmeye çalışalım. Şimdi çizimle daha anlaşılır bir şekilde anlatmak gerekirse, örneğin bir itki dalgamız var. Dalga 1, 3 ya da 5'i bitirdik. Ve bu itki dalgasının bitişiyle klasik ABC zikzak bir düzeltme yaptık. Bunu W harfiyle etiketledik. Akabinde itkinin yönünde bir dalga geldi. Ve buna X dalgası dedik. Ben şimdilik burada tek çizgi halinde mono bir şekilde gösteriyorum X dalgasını. Ve daha sonrasında bir tane daha ABC zikzak düzeltme yaptık. Bu dalgayı da Y harfiyle etiketledik. Ne yapmış olduk işin sonunda? İki zikzak düzeltmeyi X diye etiketlediğimiz başka bir düzeltme dalgasıyla birleştirdik. Şimdi gelelim başka bir düzeltme dalgasından kastımıza. X dalgasının kendisi de zikzak dalga olabilir ve çoğunlukla zaten zikzak dalgadır. Fakat bu şekilde yassı bir düzeltme kalıbı da olabilir. Üçgen düzeltme kalıbı da olabilir. Hatta ve hatta X'in kendisi de başka bir ikili zikzakta olabilir. Üçlü zikzak da olabilir. Bunun örneğini vereceğim birazdan. W, Y ve Z üçü de zikzak. X dalgalarıyla birleştirilmiş. Maalesef bitmedi X için söyleyeceklerimiz. Bundan bir sonra anlatacağım ikili combo ve hatta üçlü combo şeklinde de olabilir.
Ama bu üçlü kombolar ya da üçlü zikzaklar X dalgasının kendisinde çok çok az görülür. Onu da söyleyeyim. X dalgası maalesef ki böyle her şey olabiliyor. Peki şimdi gelelim üçlü zikzaka. Üçlü zikzak nasıl oluşuyor? Hepinizin tahmin edebileceği gibi biz düzeltme bitti derken fiyat düzeltmenin aksi yönünde bir X dalgası daha yapıyor. Ve bu yaptığı X dalgasından sonra son bir zikzak düzeltme ile düzeltmesini bitiriyor. Bu son yaptığı zikzak düzeltme dalgasını da Z harfiyle etiketliyoruz. İkinci X ise aynı birinci X'in olduğu gibi gene tüm düzeltme kalıpları olabiliyor. Ama burada belirtilmesi gereken bir şey var. Çok ayrıntı bir şey bu bu arada ama ben gene de belirtmek istiyorum. W, X, Y, X, Z şeklinde etiketlenen bir düzeltme kalıbında 2x birden üçgen olamıyor. Bu teoride 2x'in birden üçgen olduğu bir W, X, Y, X, Z düzeltmesine henüz rastlanmamış. Yani bu resimde gördüğümüz şekilde bir düzeltme olamıyor. Burada eğer ikinci x üçgen ise birinci x üçgen dışında tüm düzeltme kalıpları olabilir. Hatta ben bunu Jeffrey Kennedy'ye sordum. Sorum da aynen şu şekildeydi. Bir W, X, Y, X, Z düzeltmesinde 2x birden üçgen olabilir mi? Yoksa sadece ikinci x mi üçgen olabilir? Aldığım cevap ise aynen şu şekilde. Öncelikle ben bir yapıyı çok nadir olarak üçlü kompleks düzeltme şeklinde etiketlerim. Yani Z'yi çok çok az kullanıyormuş. Eğer bu şekilde etiket yapmış olsam bile Z'yi kastediyor. Bu durumda üçgen X için en uygun yer ikinci dalga X pozisyonudur. Evet, üstadın cevabı bu şekilde. Peki gelelim double zigzag, triple zigzag dediğimiz yani ikili zigzag, üçlü zigzag düzeltme kalıpları nerelerde görülebilir? Bir itkinin ikinci dalgasında görülebilir. İtkinin dördüncü dalgasında, zikzak düzeltmenin B dalgasında, çünkü zikzaklarda A ve C biliyorsunuz itkisel, düzeltici değil. Flat yani yassı düzeltmenin A dalgasında, gene yassı düzeltmenin B dalgasında, C'de olamıyor çünkü yassının C'si de itkisel. Üçgenin A, B, C, D, E tüm dalgalarının herhangi birinde olabilir. İlerleyen diagonalin düzeltici yani 2 ve 4 nolu dalgalarında, Sonlanan diyagonalin ise tüm dalgalarında. Hatırlarsınız sonlanan diyagonalde 3, 3, 3, 3, 3 şeklindeydi iç yapılar. Hepsi düzeltici dalgalar olduğu için sonlanan diyagonalinde tüm dalgalarında görülebilir. Şimdi bir de ben bu ikili zikzak, üçlü zikzaklar için önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi burada üçlü zikzak örneğinde göstereceğim. İkili zikzak için de aynı şey geçerli. Önemli değil. Şöyle bir kural var. Bu X dalgası, örneğin buradaki X dalgası bir önceki dalganın başladığı yeri. Yani nerede başlamış bu dalga? Burada. Burayı geçemez. Yani şöyle mavi ile işaretledim. Yani bu X dalgası en fazla buraya kadar gelebilir. Şu olamaz. Double zikzaklarda bu olamaz. Aynı şey, şunu yerine koyalım. Aynı şey ikinci X için de geçerli. Bir önceki dalga nerede başlamış? Burada. Çekelim çizgimize. Bu da burayı geçemez. Bir önceki başladığı yeri. İkili üçlü zikzaklar için böyle bir kuralımız var. Ha bir de şurada ben 2x şeklinde işaretledim bunu, etiketledim. Bazen hani görürseniz şaşırmayın. Böyle de etiketlenebiliyor. İkinci X. Böyle XX şeklinde de etiketlenebiliyor. Yani buraya böyle yazdım ben. İkili üçlü zikzaklar için genel olarak söyleyebileceğimiz şeyler bunlar. Şimdi diğer karmaşık düzeltme kalıplarına geçelim. Neydi diğer karmaşık düzeltme kalıpları? Double three, yani double combo ya da ikili combo ve triple three, triple combo ya da üçlü combo. Şimdi en önemlisi double three, double combo ya da ikili combo dediğimiz düzeltme kalıbıyla başlayalım. Gene etiketlemelerimiz aynı. Bağlaç şeklinde her düzeltme kalıbı olabilen bir X dalgamız var. Bu örnekte W dalgası zikzak düzeltme yapmış. Y dalgası da yassı düzeltme yapmış. İkili combo ihtimallerinden birisi bu. Bir başka ihtimale bakalım. Burada ne olmuş? W dalgası gene zikzak düzeltme yapmış. Y dalgası da üçgen düzeltme şeklinde bitmiş. Ya ben bu arada X dalgasını zikzak bıraktım örneklemelerde. Ama X dalgası bu altta yazanların hepsi olabilir aynı zamanda. Bir diğer kombinasyonumuzda yassı ve üçgen düzeltme şeklinde W ve Y. Diğer kombinasyonumuz yassı ve zikzak düzeltme şeklinde W ve Y. Son örneğimiz ve aslında en çok görme olasılığımızın olduğu kombinasyon da yassı ve yassı şeklinde W ve Y.
Bu arada önemli söyleyebileceğimiz bir şey de W dalgasının üçgen olamayacağı. W dalgası asla üçgen olamaz. Ha ne olur? W dalgasının içindeki B dalgası üçgen olabilir. Ama W dalgasının kendisi üçgen düzeltme olamaz. Şimdi görülebildiği yerleri de bir örnekleyelim. Evet, itkinin ikinci dalgası, itkinin dördüncü dalgası, zikzakın B dalgası, flat'in yani yassının A dalgası ve flat'in yani yassının B dalgası. Yassının B dalgasında ikili combo olamaz şeklinde gösteriliyor bazı kaynaklarda. Ama bu bilgi yanlış. Doğrusu yassının B dalgasında da gözükebildiği. Şimdi diyeceksiniz ki bu karmaşık düzeltme kalıbının bir önceki örnekteki ikili zikzaktan ne farkı var? Bu mantığı yürütmeniz bir noktaya kadar doğru aslında. Aralarındaki farklar ise şu şekilde. Ben bu arada double three'ye bu sefer ikili üçlü çevirisini de ekledim. Ahmet Mergen hocamız öyle çevirmiş. Triple three'yi de üçlü üçlü olarak çevirmiş. Onu da belirteyim. Yani double three ikili üçlü, iki tane üçlü. Triple three de üçlü üçlü, üç tane üçlü gibi. Neyse, gelelim farklara. Hatırlayın, ikili zikzakta X dalgası bir önceki dalganın başladığı yeri geçemiyordu. Ama double three'de yani ikili üçlüde X dalgası bir önceki dalganın başladığı yeri geçebilir. Yani ne demek bu? Mesela burada triple three ya da double three fark etmez. W nerede başlamış? Burada başlamış. X dalgası W'nun başladığı dalgayı burada geçebilir. Böyle bir şey olabilir. Bu double zigzag'da olmuyordu. Aynı şekilde bu X de böyle. Bunun geçme hakkı var. Bu olabilir. En büyük, en önemli farklardan biri bu. İkili zikzak daha sharp dediğimiz yani keskin bir düzeltme kalıbı. Ama ikili combo, ikili üçlü daha sideways dediğimiz yani yatay olarak nitelendirilen bir düzeltme kalıbıdır. O da şu şekilde. Örnek çizmem gerekirse mesela sharp, keskin, ikili zikzak. Mesela böyle. Bir ABC zikzak, bir X düzeltmesi, bir ABC zikzak daha.
Peki diğerinde ikili komboda nasıl? Daha sideways. Yani ne demek? Bunun gibi mesela. Örnek vermem gerekirse böyle bir şey. Aralarındaki en büyük farklardan biri. Bir diğeri de anlatırken siz de fark etmişsinizdir. İkili combo üçgenin ve de diagonalin iç dalgalarında gözükemiyor. Ama ikili zikzak, üçlü zikzak gözükebiliyordu. Şimdi ben görsel olarak triple three yani üçlü üçlü üzerinden bazı şeyleri ekstra olarak anlatacağım. Burada anlatılanların hepsi double three yani ikili combo için de geçerli. W, Y ve Z dalgaları için sadece bir üçgen olabilir. W zaten üçgen olamıyordu. O zaman Z üçgen ise Y üçgen zaten değildir. Eğer Y üçgen ise zaten Z dalgası olamaz. Bunu bir sonraki 9. bölümde, üçgenler bölümünde anlatacağım. Şimdi çok fazla detaya girmeyeyim. Daha karışmasın. Bu üçgende sadece daralan üçgen olabilir. Üçgen çeşitlerinden de bahsedeceğim. W, Y veya Z'de sadece bir zikzak olabilir. Bazı kaynaklar iki zikzak olabileceğini söylüyor ama bu aslında bu yapının sideways yani yanal eğilimli bir dalga olması mantığına aykırı bir şey oluyor biraz. Ve 4 numara en önemlisi. Şimdi burada videoyu bitirmeden önce, bitiyor az kaldı, merak etmeyin. Son kalan enerjimizle iyice bir konsantre olalım. Bu bayağı önemli çünkü. Şimdi şunları da ekliyorum ben. W, Y ve Z altına. Kompleks içinde bu dalgaların kendisi de kompleks olabiliyor mu? Kimisine göre evet, kimisine göre hayır. Bunları böyle özellikle silik yazdım. İkili, üçlü zikzak silik, ikili, üçlü combo daha da silik. Yani kompleks düzeltme içindeki dalgada bir W dalgasında örneğin ikili zikzak olabileceğini kabul edenler, ikili combo olabileceğini kabul edenlerden bir tık daha fazla. Şimdi ben bendeki bilgileri direkt olarak size aktarayım. Elliott Wave Forecast bu örnekte gördüğünüz gibi evet kompleks düzeltme içerisinde W, Y ve Z dalgaları da kompleks olabilir demiş. W için WXY etiketlemiş içinde. Sonra bir zikzak X gitmiş. Burada da böyle WXY şeklinde double zigzag etiketlemiş mesela Y için. Sonra X'de basit bir zikzak düzeltme gitmiş. Sonra bir tane daha WXY etiketlemiş. Yani bunun olabileceğini söylüyor.
Ama bu açıkçası benim düşünceme göre teorinin mantığına biraz ters düşüyor. Bana tuhaf geliyor. O yüzden ben de benim en çok güvendiğim üstadlardan biri olan Jeffrey Kennedy'ye aynen şu şekilde bu soruyu da sordum. Double three, ikili üçlü karmaşık düzeltmesinde W ya da Y dalgasının kendisi de double three ya da double zigzag olabilir mi? Aynen bu örnekte görüldüğü gibi. Yani örneğin ben W dalgasını sormuşum ya da aynı yani örnekte W dalgasını çizmişim. Y dalgası için de geçerli. Yani burada mesela ne çizmişim? W dalgasına bir double combo çizmişim. Bakın X geçmiş burayı. Ya da double zigzag fark etmez. Yani W içerisinde WXY olabiliyor mu? Karmaşık düzeltme olabiliyor mu? Gelen cevap aynen şu şekilde. Bir karmaşık düzeltme içerisinde W ve Y tekil paternler olmalıdır. X dalgası kompleks WXY olabilir ve çoğunlukla öyledir. Üçlü kompleks düzeltmeler WXYXZ ise çok nadirdir. Bu yüzden ben çok az kullanırım. Hatta neredeyse kullanmama yakın gibi bir şey söylemiş. Ama buradaki ilk cümle bizim sorumuzu net bir şekilde cevaplıyor. Bir karmaşık düzeltme içerisinde W ve Y tekil paternler olmalıdır. Nedir tekil paternler? Zikzak, yassı ve üçgen. Bu kadar. Yani ben de Kennedy ekolünden yana zaten karmaşık olan bir şeyi daha da karmaşıklaştırmadan bu şekilde kullanmaktan yanayım. Yani W, Y ve Z dalgalarının basit birer Elliott düzeltme paterni olabileceğinden yana. Evet, umarım video karman çorman olmamıştır. Olabildiğince sade bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ve umarım aklınıza takılan soruları cevaplandırabilmişimdir. Bir sonraki videoda kripto grafikleri üzerinden birkaç örnek ile konuyu pekiştirebildiğimiz kadar pekiştirmeye çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.